Biz proje partisiyiz. Bak, hep bütün partiler çıktı birbirini eleştirsin. Ama ne yapacaksın? Bunu kimse söylemedi. Benim şimdi milleti anlayamadığım nokta sanki servet sahibi, cebi dolu, sırtı tam. Ulan iyi kavga etti. Sen de git bari katılın kavgaya. Bu yanlış. Milleti, affedersiniz, siyasetçi bir noktaya taşıyan da halkıdır, milletidir. Ona yön verecek. Tamam güzel kardeşim ama benim kazancım ne? Günlüğüm, aylığım ne? Bu noktayı ona o getirecek. O da ona iş bulacak. Adam bakıyor, gerek yok. Elimi masaya bir vurdum mu her şeyi unutuyor. O da bir tane değil iki tane vuruyor. Böyle siyaset olmaz. Böyle de takip millet adına olmaz diyorum. Takip edenlere de saygılarımı sunuyorum.